Sanık müdafi olarak takip ettiğim bir dosya, Halk T V muhabiri Seyhan Avşar tarafından felaket senaryosu oluşturulmak suretiyle sosyal medyada haber yapılmıştır. Bu felaket senaryosu ile toplumda infial oluşturulmuş, toplumun üzülmesine, gerginlik yaşamasına ve huzursuzluğuna neden olunmuştur. Yalan ve iftira mahiyetindeki haberlerle şahsım toplumun hedefi haline getirilmiştir. Bununla da yetinilmemiş, sırf Cumhurbaşkanımızın sosyal medyadaki paylaşımlarını beğenmem ve yorum yapmam nedeniyle konu Cumhurbaşkanlığımıza ve buna bağlı olarak AK Parti ile ilişkilendirilmiş amansız ve acımasız yorumlara başka bir boyut kazandırılmıştır. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki on bir yıldır yargılaması devam eden bir dosyanın iddia edilen olaylar yeni meydana gelmiş gibi haber yapılıp yalan haberlerle gündem oluşturulması ve toplumun gönlünün yaralanmasına müsaade etmeyeceğim. Çünkü doğruyu bilmeye herkesin hakkı var. Toplumun gönlünü yaralayan bu iddiaların külliyen yalan olduğu ve her türlü resmi delil ve belgeyle sabittir. Yalan haberlere göre Sultanbeyli ilçesinde bir koca mahalle ve on beş kişi on üç yaşında bir kız çocuğuna tehdit ve şantajla sistematik olarak üç yıl boyunca eğitim gördüğü okulda, ilçenin muhtelif iş yerlerinde, ormanlık alanlarında tecavüz ettiği ileri sürülmektedir. Her şeyden önce böyle dehşet verici ürkünç olaylar karşısında on üç yaşında bir kız çocuğunun bedenen ve ruhen sağlıklı kalabilmesi mümkün mü? Böyle bir durumdan okuldaki öğretmenlerinin haberdar olmaması ve durumu fark etmemesi mümkün mü? Böyle bir durumdan sınıftaki arkadaşlarının haberdar olmaması ve durumu fark etmemesi mümkün mü? Bu denli korkunç olaylar karşısında bu iddialara maruz kalan kız çocuğunun okulunda gayet huzurlu ve neşeli olması, hatta okul formasının boyunu kısaltması ve hayatını olağan akışta yaşaması mümkün mü? Böyle bir durumdan anne ve babasının ve aile bireylerinin haberdar olmaması mümkün mü? Böyle bir durumda iki bin on yılından iki bin on üç yılına kadar bu denli dehşet verici bir hadisede adli mercilere üç yıl boyunca başvurulmaması mümkün mü? Böyle bir durumda şahsın Adli Tıp Kurumu'nun raporuna göre bakire olması ve akut fiili livatının tıbbi delillerinin olmaması mümkün mü? Şunu belirtmek isterim ki Ancak bu durum korku filmi senaryolarında mümkündür. Şahsın iddia edilen tecavüz olaylarına maruz kalmadığı yedi dört iki bin on üç tarihinde on altı yaşındayken adli mercilere başvurması üzerine İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca derhal muayenesiyle ilgili sevk edilmesi sonucunda Adli Tıp Kurumu'nda yapılan muayenesinde şahsın bakire olduğu, akut fiili livatanın tıbbi delillerine rastlanmadığı, dolayısıyla iddia edilen tecavüz olaylarının meydana gelmediği tespit edilmiş ve raporla kaleme alınmıştır. Akla, mantığa ve hayatın olağan akışına aykırı iddialar gerçekmiş gibi haber yapılmıştır. Bu akla, mantığa ve hayatın olağan akışına aykırı haberlerle toplumda infial oluşturulmuş ve korkunç bir karalama politikası başlatılmış ve halen devam etmektedir. Her türlü meslek etiğine ve habercilik anlayışına aykırı olarak yapılan bu haberlerle ilgili olarak toplumun huzurunun da bozulması nazara alınarak tüm yetkilileri göreve davet ediyorum.